Şimdi biz bu kadar parayı kazandık da şimdi biz parayla ne yapacağız oğlum ya?
Vallahi ben de bilmiyorum ki. Ben doğduğumdan beri babamdan harçlık alıyordum. Hiç zengin olmadım. Havalı olmak için 2 saat bir kolye falan aldık da gerisini ne yapacağız? Bitmiyor bu para.
Vallahi kardeşim bence gidip önce kendimize bir villa alalım. Yani yatacak yerimiz yok.
Evet bence de yatacak yerimiz yok oğlum. Fakirlikten ağzımız kokuyor.
Hadi o zaman gidip kendimize bir emlakçı bulalım. Merhabalar abi, kolay gelsin.
Abi bize bakıyoruz da sen emlakçı mısın?
Evet gençler, ben bu şehirdeki en ama en iyi emlakçıyım.
Abi yani en iyisi olduğuna emin misin?
Harbiden abi ya, ofisin çok çirkin de ondan dedim. Yani oturacağımız yer bile yok.
Aa gençler, olur mu öyle şey? Bu ofis özel bir dizayndır. Müşterilerimiz için de sandalyelerimiz en kısa sürede gelecek. Hiç merak etmeyin.
Neyse abi tamam, biz şöyle pahalı, güzel, büyük, süper lüks, ultra villa istiyoruz.
Aynen abi, bir sürü paramız var, hiç merak etme.
Ne? Bir sürü paranız mı var? Hiç sıkıntı etmeyin gençler. Size ben anında ev bulurum. Allah, paralı müşteri. Paranız varsa beni her türlü kandırabilirsiniz yani. Hiç sıkıntı değil. Size tam istediğiniz gibi evler bulacağım.
Oo harika ya, hadi gidip bakmaya başlayalım abi, çok heyecanlandım.
Aynen ben de.
Ve evet, işte ilk evimize geldik. Ultra lüks bir rezidans.
Abi burası bana biraz küçük gibi geldi ya.
Yok yok, öyle şey mi olur? Sen bir içine gir, büyüleneceksin şimdi.
İyi abi, madem öyle diyorsun hadi girelim içine.
Evet, gelin bakalım içeri. Gördüğünüz gibi evin içindeki halı gerçek bir ayı.
He, harbiden gerçek ayıymış. Ben de ayı kürkü falan sanacakmıştım.
Aynen ya, evin içinde ayının ne işi var Allah Allah, ben de ayı kürkünden yapılmış sandım. Gerçek bir ayı kürkü sandım, ayıymış.
Aa, öyle şey mi olur gençler? Bu evdeki her şey orijinal. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şömineniz var. Harika bir televizyonunuz ve kitaplığınız. Ve balıkçıklarınız da var.
Evet abi, salon gerçekten güzelmiş. Evin geri kalanını da gezelim hadi.
O zaman üst kata çıkalım. Evet, gelin bakalım, gelin. İşte gerçekten mükemmel bir yatak odası. Resmen bir kral yatağı. Kıyafetlerinizi koyacağınız gardırop. Parfüm falan ıvır zıvır ve iğne iplik bile var. Eğer donunuz yırtılırsa dikebilirsiniz.
Abi şimdi ev bu kadar mı?
Evet, harika değil mi?
Abi sence de evde bir şeyler eksik değil mi?
Olur mu öyle şey gençler? Evde yok yok maşallah.
Abi ayıptır söylemesi, ben nereye sıçacağım?
Nereye mi? Şey, doğru, bu evde tuvalet yok.
Harbiden abi altımıza mı yapalım ya? Allah Allah, evde tuvalet yok.
Gerçekten bize dalga geçiyorsun galiba.
Yok şey, ben dalga geçmiyorum da harbiden ya, bu evde niye tuvalet yok, Allah Allah. Şey yaparsınız, arka bahçeye yapıverirsiniz, ne olacak? Aynı zamanda ıssız bir arka bahçesi var.
Eğer oraya yaparsanız kimse görmez yani.
Abi dalga mı geçiyorsun ya? O kadar para veriyor, sokağa mı işeyeceğim ben?
Hadi işemeyi geçtim. Kakamı da mı sokağa yapacağım abi? Allah Allah.
İyi madem o zaman gençler, ben size en iyisi tuvaletli bir ev göstereyim. Hiç sıkıntı yapmayın, ben en iyi emlakım. Ve size tam istediğiniz gibi bir ev bulacağım. Evet, işte geldik gençler.
Abi ev nerede?
Ya evladım işte burada ya, görmüyor musun?
Vallahi abi ben de ev göremiyorum. Yani bir tane kafe var.
Karşımızda da okul var.
Bir de şuradaki tahta yığını var.
Aa, orası özel tasarım bir evdir yani, öyle tahta yığını demeyin lütfen.
Abi ne özel tasarımı, ne diyorsun? Bildiğin harabe burası.
Yok yok gençler ya, öyle şey mi olur? Siz çok yanlış düşünüyorsunuz. Burası çok özel yapım bir evdir. Gerçekten çok kaliteli ve çok değerli bir ev.
Abi sen bizle dalga mı geçiyorsun? Bu evin neresi değerli, neresi kaliteli?
Daha kapısı bile yok.
Aa gençler, siz daha bir evi eksik buluyorsunuz. Yok tuvaleti yok, yok kapısı yok. Allah Allah.
Abi tuvaletiyle kapısı olmayan ev mi olur?
Kardeşim buranın tuvaleti var, girin bakın. Kapıdan girdiğiniz an tuvalet sizi karşılıyor. Ayrıca iki tane de yatağı var, tam sizlik. Aranızda bir tuvalet olacak şekilde iki yatak.
Abi o yataklar yatak değil, saman. At getirsem yer vallahi o yatakları.
E ne güzel işte, acıkınca yersiniz, Allah Allah. Siz de neyi beğenmiyorsunuz ya?
Ya abi yürü git, sen bize dalga geçiyorsun harbiden ya.
Aa aşkım şunlara bak. Ev alıyorlar. Şuradaki külüstür ev alıyorlar galiba. <laughs>
Oğlum ne oldu? Külüstür ev mi alıyorsunuz lan? Of, bunlar nereden çıktı ya?
Ay gözlük, kolye falan alacağınıza gidip bir para biriktirseydiniz. Daha düzgün bir ev alsaydınız.
Aşkım işte kafaları hiç çalışmıyor ki. Bu kadar bunlar yarım akıllı.
Ulan abi ya şuna bak, emlakçı yüzünden bunların ağzına düştük.
Harbiden ya baba, bak canını sıkma.
Aynen babacım, Allah Allah ya, bizim paramız var bir kere. Bu emlakçı garip bir emlakçı sadece.
Ne var kardeşim ya, ben tam sizin istediğiniz gibi evler gösterdim size. Allah Allah, siz beğenmiyorsunuz.
Ay evet evet, tam bunlarlık vallahi bu ev. <laughs> Daha fazlası olmaz zaten bunlara. Fakir cüceler sizi. Abi şuna bak ya, neler diyor bize. Gerçekten çok sinirlendirdi bak bu beni.
Evet evet ya, beni de sinirlendirdi. Ulan ulan, bunlardan intikamımızı almamız lazım.
Evet evet, sağlam bir intikam almamız lazım. Bize dalga geçiyorlar hem de zengin olmamıza rağmen.
Evet biz zenginiz. Aklıma çok iyi bir plan geldi kardeşim. Sanırım hangi evi alacağımızı buldum. <laughs>
Ay aşkım hadi gidelim. Bu ezik fakirlerle yan yana durmak istemiyorum ben. <laughs>
Hadi canım, eve geldik. Hadi içeri girelim.
Oh evimiz evimiz güzel evimiz.
He, ne oluyor burada? Ne işiniz var lan sizin burada?
Ay resmen evimize kaçak girmişler. Bu ne böyle? Terbiyesizler.
Ne var baba ya, evimize giremez miyiz? Sen kimi kimin evinden kovuyorsun ya?
Evet babacığım, ne var yani? Allah Allah. Burada gitmesi gereken biri varsa o da sizsiniz.
Hadi oradan eşek sıpası. Seni kulaklarından tutarım. Sonra da tavana asarım. Anladın mı? Hadi oradan asamazsan. Benim kulaklarım yok.
Kerem çocuk doğru söylüyor. Onun kulakları yok.
O zaman şey yaparım.
Ya hadi ya oradan, Allah Allah, defolun gidin. Madem bizi görmek istemiyorsunuz çıkın evimizden.
Oğlum burası bizim evimiz. Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle? Üzgünüm babacığım ama biz burayı satın aldık.
Aynen öyle. Siz bizle dalga geçince biz de sinirlenip sizin evinizi aldık. Nasıl yani? İyi de siz hurda ev satın alıyordunuz. Buraya paranız nasıl yetti?
Ya yalan söylüyorlar işte. İyice yalancı oldu bunlar. Bizim bayağı bir paramız vardı. O emlakçı yüzünden oldu hepsi yani. Yoksa biz bayağı zenginiz.
Aynen öyle. Biz bayağı bir zenginiz yani. Zengin misiniz? Aa! Ay Kerem, biz bunları affetsek ya. Bunlar bir uslanmış sanki. Ben sevmeye başladım bu çocukları. Zengin olmuşlar. <laughs> Para.
Saçmalama. Bunları uslandırmamız lazım. Kesin yalan söylüyorlardır zaten.
Ay yok yok, bunlar zengin olmuş. Bunlar bizim evladımız olsun tekrardan.
Hadi oradan cadı kadın. Ben senin yüzüne bakar mıyım bir daha?
Aynen öyle. Biz senin nasıl bir insan olduğunu biliyoruz. Sana paramızı yedirmeyiz. Aa, terbiyesizlere bak.
Hadi yeter bu kadar şaka. Çıkın gidin şimdi evden hadi.
İşte yetiştim. Oy. Kerem komiser sen de mi buradaydın ya? Aa, hoş geldin. İyi denk geldik valla.
Emlakçı ne oluyor burada? Anlat bana her şeyi.
Ya bu zengin çocuklar senin evi satın aldı. Haberin olsun, bir an önce boşalt yani evi.
Nasıl ya? Nasıl satın aldı? Dalga mı geçiyorsun kardeşim? Satmak istemiyorum ki ben.
Yahu sana sormadık kardeşim. Sattık gitti, Allah Allah. Bu ev senin değil ki. Sen kiracısın burada. Bu adamlar komple satın aldı yani.
Aynen öyle. Biz senin ev sahibiniz. Şimdi de sizi kovuyoruz. Nasıl olur bu? Nasıl?
Ay sonunda tekrar evimize kavuştuk mis gibi.
Oh, annem de geldi işte. Hadi bakalım biz 3 kişi yaşayacağız. Sen artık gidiyorsun babacığım.
Aynen öyle. Sen hepimizi kovdun evden. O kadını seçtin. Bizi terk ettin. Şimdi de o kadınla beraber başınızın çaresine bakın bakalım.
Hayır ya hayır, nasıl olur bu? Siz var ya siz bana tuzak kurdunuz.
Ay Kerem boş ver bunları ya, Allah Allah. Ne olacak, gider yeni ev alırız değil mi yani?
Oo, yeni ev mi? Hemen size de bir tane ev kilitleyeyim ben. Hiç sıkıntı değil.
Burası benim evimde. Yıllardır benim de. Evimi elimden aldınız.
Hadi oradan baba ya. Sen bizim bütün ailemizi dağıttın bir kere.
Aynen öyle. Sen bütün aileyi dağıttın. Evimizi asıl sen çaldın.
Evet Kerem, sen bunca şey yapmamış olsaydın mutlu mesut yaşıyor olurduk.
Aslında biraz haklısınız.
Hayır Kerem, dinleme bunları, dinleme. Onlar kötü, ben iyiyim.
Yani ne desem bilemedim.
Hayır Kerem, ben senin sevgilinim.
Babacım bak sana son bir şans veriyoruz. İstersen bizde kalabilirsin, istersen de gidebilirsin.
Ama eğer gidersen bir daha asla geri dönme.
Of ya of, ne yapsam, ailem benim, canım ailem ama bana kötülük yaptılar. Beni sırtımdan bıçakladılar. Arkadaşlar sizce ne yapmalıyım? Onlarla mı kalayım yoksa Ceren'le üvey anneyle burayı terk mi edeyim?
Ay Kerem benimle gel. Hadi gidelim buradan.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce kimi seçmeliyim? Ceren'i mi yoksa ailemi mi? Hadi babacım seçimini yap. Arkadaşlar siz de yorumlara yazmayı sakın unutmayın.